Gaziantep İpekyolu Rotary Kulübü ve Almanya Mühlacker Rotary Kulübü işbirliğiyle depremden etkilenen İslahiye ilçesinde kurulan Bilişim Teknolojileri Sınıfı düzenlenen törenle öğrencilerin hizmetine sunuldu. Proje, teknolojiyi eğitime entegre ederek dijital çağın gereklerine uygun bireyler yetiştirmeyi amaçlıyor.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcım, İslahiye Belediye Başkanım, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, kıymetli Komite Başkanı, Almanya Mühlacker Rotary Kulübü Dönem Başkanı Sayın Frank Cegi ve değerli kulüp üyeleri, Gaziantep İpekyolu Rotary Kulübü'nün kıymetli üyeleri, basının kıymetli temsilcileri ve eğitimin en vazgeçilmez hizmet olduğuna inanan tüm misafirlerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyor, hoş geldiniz diyorum.
Jeden einzeln begrüßen, brauche ich ja nicht aufzählen.
Konuşmasını yapmak üzere okul müdürümüz Hasan Yetim'i buraya davet
Jetzt übergibt sie das Wort an den Schulrektor.
Çok kıymetli komite başkanım, sayın başkanım, başkanlarım, ilçe milli eğitim müdürüm ve şube müdürlerim, değerli öğretmenlerim ve öğrenciler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz derken bu bilgisayar sınıfının oluşumunu sağlayan özellikle Yezdan Hanım olarak başlayarak bütün komite üyelerine hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Bu hizmetlerinden dolayı da minnettar olduğumuzu kendilerine söylüyorum. Teşekkür ederim.
Konuşmasını yapmak üzere Gaziantep İpekyolu Rotary Kulübü Başkanı Yezdan Güldeş'i buraya davet ediyorum.
Jetzt wird unsere Präsidentin jetzt
Başkan Yardımcım, İslahiye Belediye Başkanım, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, kıymetli Komite Başkanım, Almanya Mühlacker Rotary Kulübü Dönem Başkanı Sayın Frank Cegi ve değerli kulüp üyeleri, Gaziantep İpekyolu Rotary Kulübü'nün kıymetli üyeleri, basınımızın kıymetli temsilcileri ve tüm misafirlerimiz.
auch offizielle Begrüßung.
Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Also es ist unsere gesamte gesellschaftliche Verantwortung, die Bildung zu unterstützen und weiterzubringen, weil das das wichtigste Fundament ist. Also ich fasse es kurz.
Bugün açılışını gerçekleştireceğimiz bu sınıf yalnızca bir derslik değil, aynı zamanda öğrencilerimizin ufkunu genişletecek, onları geleceğin mesleklerine hazırlayacak bir teknoloji merkezi olacaktır.
Wir sind froh, diesen Computerraum hier heute zu eröffnen, weil das wird jetzt nicht nur für den Unterricht hier genutzt, sondern das ist halt wirklich, wir erweitern dadurch auch den Horizont und können vielleicht den einen oder anderen dazu bewegen, in der Richtung was zu machen.
Bu anlamlı projenin hayata geçmesinde emeği geçen başta Almanya Mühlacker Rotary Kulübü Dönem Başkanı Sayın Frank Cegi ve kulüp üyelerine, Gaziantep İpekyolu Rotary Kulübü'nün değerli üyelerine, eğitim camiamıza ve katkı sunan herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Bedanke sich herzlich bei Frank, Mitgliedern. Ich bedanke mich
Rotary ailesinin evrensel dayanışma ruhu bugün burada bir kez daha hayat buluyor.
Also die Zusammenarbeit der Rotarier und auch der Familie sieht man hier heute wieder jetzt sehr gut, wie das funktionieren kann. Özür dilerim.
Bu sınıfın öğrencilerimiz için yeni ufuklar açmasını, onların bilgiye ulaşmalarını kolaylaştırmasını ve ülkemizin dijital dönüşümüne katkı sağlamasını temenni ediyorum. Sözlerime son verirken tekrar hepinize hoş geldiniz diyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Bu tür birliklerin artarak devam etmesini diyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ederim.
Wir Rotarier aus Deutschland, wir freuen uns, hier zu sein zu dürfen. Und ich freue mich insbesondere, wie aus einer kleinen Idee im Telefonat, ich habe das schon vorhin erwähnt, ein solches Projekt erwachsen kann. Und wenn ich sehe, wir sind nur 4 Tage hier in der Türkei und ich habe so viele nette Menschen kennengelernt und so viele Freundschaften geschlossen. Es ist für mich überwältigend und faszinierend.
Biz de burada olmaktan çok mutluyuz ve burada olabilmekten de çok mutluyuz diyor. Kaderin bizi bir araya getirdiğini tekrar söylemek istiyorum. Bir telefonla bu iş başladı. Ondan sonra bugün buraya kadar geldik diyor. 4 gündür Türkiye'deyiz diyor, Gaziantep'teyiz diyor ama o kadar güzel insanlar tanıdık ki çok mutluyum diyor. Misafirperverliğiniz için de herkese çok teşekkür ediyorum.
Wir haben auch in den Abendstunden, wenn wir gemütlich hier gesessen haben, sehr viel darüber geredet. Unser Freund Michael Kreis ist bei uns zu Hause sehr engagiert und will auch dort versuchen, die Integration zu verbessern. Und ich finde, hier haben wir einen großen Beitrag geleistet und Großes erlebt in dieser Richtung.
Akşamları diyor hep yani konuştuk, biz de çok heyecanlıydık diyor. Nasıl bir neler yapabiliriz? Almanya'da da çok entegrasyon projeleri yapıyoruz diyor. Burada da bunu yapabilmekten çok mutluluk duyuyoruz.
Es geht natürlich auch Veränderung, Rotieren. Das heißt, ich bin der Altpräsident, also im letzten Jahr, und das ist mein Nachfolger. <laughs>
Eski başkanım diyor, yani Rotary'nin hedefi de zaten diyor, rotasyon halinde olup hep insanlara yardım etmek diyor.
Adı oradan mı kaynaklanıyor?
Immer mit jedem. Und das ist der Nächste.
Aynen onu demek istedi.
Der kommt als nächstes.
Gelecek.
Rotary ailesini, Almanya'dan gelen misafirlerimizi, kıymetli öğretmenlerimiz, değerli öğrencilerimiz, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Grußwort, ja. Sie begrüßt euch auch alle recht herzlich.
Bu anlamlı proje için öncelikle katkı sunan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Burası aslında depremden en çok etkilenen ilçelerimizden İslahiye'deyiz şu anda. Devlet millet birlikte iyileşirken dışarıdan gelen bu tarz destekler bizim çok daha hızlı ayağa kalkmamızı sağlıyor. Ben katkı sunan herkese, her bir Rotary ailesinin ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da inşallah bu desteklerin devam edeceğine inanıyorum.
Sie bedankt sich bei der Rotary-Familie für diese Unterstützung. Sie versuchen zwar alles so schnell wie möglich wieder hier auf die Beine zu stellen, aber jede Hilfe, die halt außerhalb kommt, ist natürlich herzlich willkommen, weil das beschleunigt diesen Prozess natürlich extrem.
Dijital bir çağdayız. Çocuklarımızın bu çağa ayak uydurabilmesi için bu çok anlamlı bir proje olduğunu düşünüyorum ben. Çocuklarımızın ileride sadece teknolojiyi bir oyun olarak değil de hayatın her alanda kullanabilmeleri için burada ilk adımlarını öğrenecekler. Burada katkı sunacak öğretmenlerimize, eğitim görecek tüm öğrencilerimize ben başarılar diliyorum. Emekleri için teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın tabii teknolojiyi hayatın her alanında kullanabilmesi için bu bilgisayar sınıfı çok anlamlı. Çocuklarımız yetişirken her alanda eğitim alacaklar, dijital okumayı öğrenecekler, dijital çağa uyum sağlayacaklar. O yüzden bu anlamlı proje için ben tekrar teşekkür ediyorum. Buraya gelen her bir misafirimizin ayaklarına sağlık diyorum. Gençlerimize başarılar diliyorum. Öğretmenlerimize de bu konuda verecekleri destekler için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Wir befinden uns in einer
Einmal zu.
Das muss ja unsagbar gewesen sein.
Sie verabschiedet sich, bedankt sich.
Vielen Dank. Thank you very much.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Memnun oldum. Sağ olun.